Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Henry Stickman oynuyoruz. Bir tanesi doğru, öbürleri yanlış. Şimdi sırayla gideceğiz. Önce tünel kazmaya deneyelim. Ve küreyi alıyoruz ve tünel kazmaya başlıyoruz. Evet, aşağı düştük. Evet, tren gelecek. Ama ben biliyordum. Ben dedim. Ama ben dedim yani. Şimdi explosion yapalım. TNT'yi patlatacağız. Ay, patlamadı. Arkadaşlar, patlamadı. Şimdi patlayacak kesin. Ben ne dedim? Lazer drill. Yay. Duvarı kazıyoruz. Ve yol açtı kendimize. Üstümüze düştü. <laughs> Şimdi de duvarı yıkmak için bir şey aldık. Şimdi gel bakalım. Geliyor. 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 Abi kafanın üstüne gelecek. Arkadaşlar, kafasının üstüne geldi. Biz de teleportu deneriz. Vücudu oraya ışınladı. Kolu koptu. Disclose dedim artık son seçenek o da. Yes. Aa, dediler ki, para çuvalını unutmuşuz. Alalım şunu dediler. Aslında orada Stickman vardı tabi. Bankaya girdik. Sonunda. Evet. Karanlıkta çıktık. Lazere yakalandı. Ah, silah sıktı. Suçlandık. Komple. Aa. Şu anda ne oldu? Oyun mu bitti? Ha, ezilmiş, orada da yanarak ölmüş. Ve orada da kaldırmaya çalışırken kaldıramayıp ezilmiş. Ve orada da inşaatçılar ne olduğunu anlayamamış.
Duvarda sıkışmış ama kurtulmaya çalışmış. Sonra da polisler onu tutuklamış. Arkadaşlar, bu Henry Stickman'ın devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.